Evet, bugünkü derin dalışımızın konusu İslam düşüncesinin gerçekten merkezinde yer alan çok katmanlı bir kavram, yakîn. Elimizdeki kaynaklara baktığımızda bu terimin hem böyle bilgisel bir kesinliği, yani epistemolojik tarafı, hem de daha varoluşsal bir huzuru ifade ettiğini görüyoruz.
Aynen öyle. Yani sadece bir şeyi bilmek değil bu. Hani zihinsel olarak tamam anladım demek değil. Kaynaklarımız da geniş bir yelpazede Kur'an'dan başlıyor, klasik filozoflar var. İşte Kindi, Farabi, İbn Sina, sonra Gazali gibi çok kilit isimler, İbn Arabi, Mevlana gibi Sufiler.
Hı hı.
Hatta günümüze de uzanıyor Said Nursi, Hilmi Ziya Ülken, İbrahim Kalın gibi düşünürler de var.
Oldukça geniş bir spektrum.
Evet, bizim buradaki görevimiz de aslında senin için bu zengin materyalden yakinin özünü damıtmak. Yani nedir bu sarsılmaz kesinlik? Kalbin şüpheden arınması, o itminan hali ve hakikatle kurulan o derin bağ. Hadi bakalım, açalım biraz bu kavramı.
Tamam, süper. O zaman en temelden başlayalım. Kaynaklar yakini ilk olarak sıradan bilgiden veya daha çok zandan ayırıyor, değil mi? Hani bu olasılık, sanı dediğimiz şey.
Kesinlikle bu çok temel bir ayrım. Zan, emin olmadığımız, belki doğru belki yanlış olan bilgi. Yakinse doğruluğundan şüphe duyulmayan, kalpte yer etmiş, sarsılmaz bilgi.
Yani ateş yakar bilgisi gibi basit bir şeyden daha derin bir katman mı var?
Var tabii. Mesela Kindi, klasik felsefede yakini mantıksal olarak aksi tasavvur edilemez bilgi diye tanımlıyor. Farabi ve İbn Sina için de bu, aklın ve mantıksal kanıtın yani burhanın ulaştığı zirve nokta. Akılla kavranan zorunlu doğrular.
Hı hı. Ama sanırım işler tam burada biraz daha farklılaşıyor. Özellikle Gazali ile birlikte.
Evet, evet, Gazali çok kritik bir figür burada. O diyor ki, akıl, evet, önemli, bir yere kadar getirir ama gerçek yakin için yeterli değil.
Yani ne ekliyor üzerine?
Ona göre gerçek yakin, aklı aşan bir boyutta, doğrudan kalbe doğan ilahi bir nurla, yakin nuruyla mümkün oluyor. Akıl belki zemini hazırlar ama onayı veren, o tam tatmini sağlayan kalp. İşte o itminan dediğimiz hal bu.
Bu kalbe doğan ışık fikri, yakini sanki sadece bilmekten çıkarıp bir tür deneyime, yaşamaya dönüştürüyor.
Aynen öyle. Özellikle tasavvuf geleneği tam da buraya odaklanıyor. Kaynaklar sık sık Kur'an'daki o meşhur üç aşamalı yakinden bahsediyor. İlmül yakin, aynül yakin, hakkul yakin.
Hah, evet o üçlü. Bunu şu ateş örneğiyle açıklayabilir miyiz? Daha netleşir belki.
Tabii tabii, çok güzel bir örnek o. Şöyle düşün, İlmül yakın, ateşin yaktığını kitaptan okuyarak, birinden duyarak kesin bilmek. Bu bilginin kesinliği.
Tamam, bilgi seviyesi.
Aynül yakîn, ateşi bizzat görmek, dumanını, alevini, sıcaklığından çıkan o titreşimi gözlemlemek. Bu, görerek kesinleşen bilgi. Şahit olmak gibi.
Hı, daha yakın bir temas.
Hakkul yakîn ise en ileri seviye. Elini ateşe yaklaştırıp sıcaklığını hissetmek, hatta belki hafifçe dokunup yanma hissini bizzat tecrübe etmek. Artık arada bir mesafe yok, hakikati doğrudan yaşıyorsun.
Vay canına, bilenle bilinen bir oluyor sanki.
İşte İbn Arabi gibi sufiler tam da bunu söylüyor. Bilenle bilinen arasındaki ayrımın kalktığı, hakikatle bir olma hali olarak yorumluyorlar bunu. Mevlana da gönül gözüyle görmek diyor ya hani. Akılla değil, daha çok aşkla, sezgiyle ulaşılan bir içsel görüş bu.
Çok derin. Peki bu kadar içsel, kişisel ve hatta mistik görünen bir kavram günümüz dünyasında ne ifade ediyor? Modern çağın insanı için bir anlamı var mı? Kaynaklar ne diyor bu konuda? İbrahim Kalın, Hilmi Ziya Ülken gibi isimler mesela.
Çok yerinde bir soru. Modern yorumcular yakini tam da günümüzün sorunlarına bir cevap gibi okuyor aslında. Yani bu kadar belirsizliğin, bilgi bombardımanının, anlam krizinin yaşandığı bir çağda yakîn bir tür metafizik güven ihtiyacına karşılık geliyor.
Yani bir çıpa gibi mi?
Evet, bir tür ontolojik istikrar, varoluşsal bir sağlamlık arayışı. Hatta bazıları bunu toplumsal değerlerin temeli olarak bile görüyor. Yani yakîn sadece bireysel bir huzur meselesi değil, aynı zamanda bir anlam ve aidiyet kaynağı, kaosun ortasında sığınılacak bir liman gibi.
Anlıyorum. O zaman yakini tek bir boyuta, mesela sadece bilgiye veya sadece duyguya indirgemek hata olur.
Kesinlikle hata olur. Kaynakları bir araya getirdiğimizde yakinin böyle iç içe geçmiş üç temel boyutunu görüyoruz aslında. Birincisi, akli ya da epistemik boyut. Bilginin mantıksal tutarlılığı, kanıtlanabilirliği. Hani o felsefenin vurguladığı kısım.
Tamam.
İkincisi, kalbi ya da psikolojik boyut. Bu bilginin sadece zihinde kalmayıp kalbe inmesi, orada kabul görmesi, şüpheleri silmesi ve o bahsettiğimiz itminan halini, yani derin iç huzuru sağlaması. Üçüncüsü de çok önemli, ahlaki yani pratik boyut. Bu kesin bilginin kişinin davranışlarına, ahlakına, hayat tarzına yansıması, onu dönüştürmesi.
Yani bilmek, hissetmek ve o bilgiyle eylemek. Üçü bir arada.
Tam olarak bu.
Bu üç boyut birbirini tamamlıyor. Yakîn sadece bilmek değil, o bilgiyle olmak ve o bilgiye göre yaşamak anlamına geliyor.
O halde özetlersek, yakîn, basit bir emin olma duygusundan çok daha fazlası, aklı, kalbi ve eylemi birleştiren bütüncül bir kavrayış. Kaynakların da işaret ettiği gibi İslam düşüncesinde bilgiyle iman, teoriyle pratik arasındaki o hayati köprüyü kuruyor.
Aynen öyle. Yakîn, bilginin zihinsel bir onay olmaktan çıkıp varoluşsal bir güvene, sarsılmaz bir içsel sükunete ve en sonunda da kişiyi harekete geçiren, dönüştüren bir eyleme dönüşme süreci aslında.
Peki, tüm bu konuştuklarımız ışığında dinleyen sana şöyle bir düşünce bırakalım o zaman. Sürekli yeni bilgilerle, çelişkili haberlerle, belirsizliklerle dolu bu modern dünyada yakini, yani sadece öylece inanmayı değil de akıl ve kalple ulaştığın, seni eyleme geçiren o köklü içsel kesinliği kendi hayatında aramak, bulmak ve belki de inşa etmek senin için ne anlama gelebilir?